Hepinize merhabalar. Bugün sizlere bağlamayı tanıtacağım. Bağlama 3 temel kısımdan oluşur. Tekne, kapak ve sap. Sapta en altta 3, ortada 2, en üstte 2 olmak üzere 7 tane tel bulunur. 7 tane tel bulunduğundan 7 tane de burgu vardır. Burguyu sıkarak ya da gevşeterek akort yapabilirsiniz. Misinadan yapılmış 19 tane perde vardır. Perdeye basarak nota çıkarabilirsiniz.